Varol Bey, bugün Artaş İnşaat için, Avrupa Konutları markası için çok önemli bir gün. Hem 2016'dan temeli atılan devam eden 5 proje var. Hem de 2017 için açıklanan 5 proje var. Toplamda 10 projeden ve milyonlarca metrekare inşaattan bahsediyoruz. Öncelikle görüşünüzü alalım. Nasıl bir yıl bekliyor Artaş İnşaat'ı, inşaat sektörünü?
Şimdi inşaat sektörü 2016'da yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen yine satışları yıl sonunu geçen seneye göre bir artışla kapayacak. Her sene inşaat sektörüne ilgili artık bu sene bu satışlar olmaz veya işte arz fazlası var deniliyor ama yine her sene büyüyerek devam ediyor. Ben 2017'de de bu büyümenin devam edeceğini düşünüyorum. Bütün olumsuzluklara rağmen büyüyeceğini devam ediyorum. Tabii ki burada Artaş İnşaat'ın inşaat sektörünün büyümesindeki katkısını da dikkatle izlemek lazım. Geçen seneden gelen 2016'da başlamış projelerimiz var. 2017'de başlayacak projelerimiz var. 2016'dan nereden baksanız bir 3000 adet 2016'dan, 3000 adet de 2017'den olmak üzere 6600 civarında bir konut satışı şey. Bunu ortalama düşünün, 1 milyon liraya çarpsanız ortalama yaklaşık 6 milyarlık bir şey teşkil eder ki 5-6 milyar civarında bir ciro şey yapar.
Bir hacimden bahsediyoruz.
Bunun ekonomiye katkısını, yani istihdama katkısını düşünmek lazım birincisi. Çünkü gerçekten inşaat sektörü biliyorsunuz yoğun istihdam kullanan bir sektör. Bugün artan işsizliğe baktığımızda, işsizlik oranlarına baktığımızda gerçekten bizim bu konuda istihdama katkımızın öncelikle oldukça önemli olacağını düşünüyorum. Bunun dışında da ekonomiye de katkısı fazla. Biliyorsunuz inşaat sektörü yaklaşık 200 küsür tane sektörü harekete geçiriyor. Yani sanayinin büyümesinin yavaşladığı bu dönemde sanayi üretimine de katkısı çok fazla olacak. Yani her evde oturanın, yani bizim imalatımızda seramiklerin, parkelerin, işte mutfak dolaplarının, ankastre ürünlerin, pencerelerin, camların alındığını, o evlere taşınanların da yeni mobilya aldığını, buzdolabı aldığını veya diğer ev eşyalarını aldığını düşünün. Bunun ekonomiye katkısı oldukça fazla olacak. Yani sadece kendisi inşaat sektörü büyümesinin yanında ekonomiye, sanayiye katkısı da çok fazla oluyor. Burada bu katkıda bizim de payımız olacağını düşünüyorum ve gerçekten çok önemli şeyler, rakamlar 2017'de çıkaracağımız konut şeyi ve 2016'dan devam eden var.
Biz Türkiye'nin ekonomisine güveniyoruz ve inşaat sektöründe bu ekonominin büyümesine çok fazla katkıda olacağını düşünüyoruz. Yatırımlara devam etmeyi ve 2017'de de bu büyümeye katkıda bulacağımızı düşünüyorum.
Aslında şu açıklamanızla birlikte Varol Bey, inşaat sektörünün neden ekonominin lokomotifi olduğunu bir anlamda göstermiş oldunuz, söylemiş oldunuz. Teşekkür ederiz.
Tabii sadece biz değil, bu inşaat sektöründe faaliyet gösteren birçok şirket 2017'de yatırımlarına devam edecek. Çünkü Türkiye'ye güveniyorlar en önemlisi. Bütün olumsuz koşullara rağmen Türkiye'nin ekonomisine güveniyorlar. Türkiye'ye güveniyorlar ve yatırımlarına devam ediyorlar. Ve bunun da ben mutlaka bundan en çok faydalanacak olan Türkiye ekonomisidir. Kendilerinin yanında Türkiye ekonomisine bundan çok büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum.